Buyrun muhalif sendikaları. Bırakın Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gitmeyi, muhtardan gidip ikamet alamıyor. İşleri güçleri devlete saldırmak. Ya iş yapın, iş yürütün. İl müdürleriyle o dönem ben dernek başkanıyım. Beni ararlardı. Ya bizi bilmem ne il müdürüyle görüştürür müsün? Aynı sendika. Bakın 3 ay oluyor. Resen atamalar yapıldı. Hatırlıyor musunuz? Eğitim işin isim vermeyeceğim. Bir önceki genel başkan yardımcısı ve şu an bir ilin il başkanıymış, il başkan yardımcısıymış. Oğuz Başkanım, senin etkin gücün vardır. Resen atamalar olacak mı? Olacak dedim. Hayırdır? Ben de dedi norm fazlasıyım dedi. Bu sendika üyesini nasıl koşturacak? Nasıl il müdürlüğüne gidecek? Nasıl valiye gidecek? Nasıl bakanlığa gidecek de bilgi alacak? İktidara yandaşlar öğretmeni yok ediyor ama bu arada muhaliflikle, devlete düşmanlıkla, hükümete saldırmakla oradaki 200 bin öğretmen